Bunları kapatayım mı? Buna mı ekeceğim?
Onu ekeyim işte. Bamya onu ekeyim.
Şu öbür baştaki ne? Fasulye. Tamam. Aç şu honayı.
Getireyim de.
Damlasın. Eldiven çıkarttıydım sana orada be. Ha, eldiven burada, gel. Gel gel. Salata da geç önce. Veya bamya geç. Ne yok? Onu ıslatmadın mı? Bir, bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 göcek falan işte. Oraya içe gelecek. Yeşil olan, yeşil kısım içe gelecek. Ha. Ona göre gidecek. Tamam, fazla derine atma la. Suyu niye döküyorsun lan?
Ne yapayım? Sudan nasıl alayım?
Zaten önceden dökseydin ya. De. Tamam. İki tane çok attı ya. Tamam.
Çek böcek çek.
Sen ver kapatayım, sen gidene. Sen ek git. Oraya hortuma basıyorsun Zeynep.
Taş alır ya. Taş var lan.
Taş.
Koca taş görmüyor musun? Hı. Bunlar zor çıkar ya hayırlısı.
Ne?
Çok derin atıyor. Bu tür şeyler derinde çıkmayabilir.
Şurada var mıydı?
Var orada var. Yok orada yok.
Orada yok, şurada var.
Aa, şura şura. Hı. Her gece 3 tane atsan yeterdi ya. Tamam.
Üç tane çıkıyor mu? Üç hep. Böcek çekiyor, bir şey çekiyor.
Çıkar çıkar. Çekemez çekemez. Şu ayağın ucu değil mi ora? Keşke eldivensiz. Şimdi ne?
Eldivensiz de kim ya?
Alamıyorum eldiven. Ben çıkarayım gel beri gel.
Bunlar bamya tohumu değil mi?
Bamya, evet. Mahireciğim bak bamya bana göster diyordun.
Şunlar çilek. Bu sene olur inşallah çilek. Nazar değmesin bahçemize.
He. Diğer de sonra.
Bir tohumunu göster istersen.
Tohum böyle küçük küçük. Bamya tohumu. Toprakta yürünmüyor ki. Nasıl yordu beni. Yumuşak toprak ya.
Alabiliyor musun içinde Zeynep?
Ee, Çok mu olur?
Nasıl çok?
Şey, ne olsaydı.
Nasıl? Nasıl bir de yeter la.
Ne?
Çok olur yeter, ne yapacağım o? Kaç tane damla
Yeter mi?
He?
<laughs> İyi olur canım da olursa.
O zaman bu taraftakine de bir sıra daha açalım.
Hangisine? He.
Şu İpek açsın şu baştakini.
Ama o zaman kalan ne kalacak?
Kalan neydi artık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kalıyor daha.
Olmazsa bir de.
Onu derine at. Çıkmaz.
Şöyle yalak gibi ki.
Ya sen yalak gibi yapacaksın ki. Cevizin gazelin. <clears throat> Hala ceviz patlayacakmış bak hani. Kalmış burada.
Kötü çürük ceviz.
He işte hemen patlamış bak. Ya. Toprağa düşen hemen çıkıyor la. Vallahi diyorum bak.
Çıkmak isteyen çıkmıyor da. İstemediğin çıkıyor.
Şuraya da yeter değil mi? İki tane daha yapayım bu tarafa.
Yap yap da.
Ya öbürünü. Kök var şurada. Yetmez mi? Buradan şimdi sulanacak mı? Değil mi?
Tamam yani. Şimdi karpuz ekek.
Nerede daha var? İki daha ek.
Şuraya ek. He?
Şu ne?
O çiçek.
Bunlar çiçek de.
Çiçek mi?
Nerede bir nereye nasıl sulayacağım?
Şimdi biraz sonra sularsak belli olur la. Yalak belli olur la. Şimdi sularız dur.
Şöyle yapacağım ki yeri belli olsun, sulayalım.
Tamam. <laughs> Çekil ayağını. Şuraya şimdi şuraya. Getir.
Gel bakayım şöyle yap. Çevir çevir. Su dursun.
Su durur la, şu dünyanın suyu durur.
Bunu kırap. Merhaba arkadaşlar, biz yine kırnış yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen
Bilenler yazsın.
köpürür.
Sivaslılar.
Tavuk haşladım. Kapıyı örttük mü yoksa?
Yok açık.
Bakayım hele.
Güzel. Çek.
Şunu da alayım.
Tavuk suyunda haşlanıyor.
Şöyle haşlansın. Tavuğumuz haşlandı tencerede. Şurada. Burada da yemeğimiz var. Haşlansın. Ben tabakları hazırlayayım mı? Daha sonra gösterelim. Şöyle haşlanıyor, az kaldı. Biraz sonra alacağım. Şimdi biz bunu çok seviyoruz. İlk başta sevmemiştik ama eşime sevdiremedik, hala sevmiyor o. O yemiyor. Şurada tavuğumuz var. Şimdi ben bunu günlük olsa yerim yani. Yapması biraz meşakkatli ama hamurunu. Şöyle alıyorum.
Haşlandı mı?
Biraz haşlamıştı. Bakabilir miyim ki? Ay, elim yandı. Bir tane baksam. Bir dakika daha durabilir. Tuz yok. Tuz az. Şöyle alalım.
Bir sürü de bulaşığı çıkıyor bunun. Kaç tencere. Çok mu diyordun İpek? İşte çok değilmiş. Bu tamam. Şimdi tavuğumuzu koyalım. Şu tarafa alabilirsem. Yer bulamadım. Mutfağın küçüklüğü. Böyle zor. Şuraya alalım. Bunu da şöyle alalım. Sıcak sıcak yiyelim. Buyurun gelin beraber yiyelim. Gerçi bunu herkes yiyemeyebilir. Neyse bu kalsın da. Ya da şuraya alalım. Suyunu koyalım. Baba suyunu da içmez.
İçer, suyunu içebilir.
Şöyle.
Sen atacaksın mı?
Yok, ben atmam.
Niye?
Biber atmıyorum.
Ben atarım.
Tamamdır. Bizlere afiyet olsun. Buyurun gelin beraber yiyelim. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.